Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün beş Aralık Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da bakım reformu tartışması sürüyor. Daha fazla ödeme, daha az hizmet. Almanya'da hükümet sosyal bakım sigortası reformuna ilişkin hazırladığı ana hatlar belgesiyle tartışmaların odağı haline geldi. Belgeye göre bakım hizmetlerinde bazı kısıtlamalar uygulanacak. Vatandaşların katkı payları ise artacak. Uzmanlar ve muhalefet bunun özellikle yaşlılar için artan yoksulluk riski yaratacağını vurguluyor. Belgeye göre bakım sınıflarına geçişte kullanılan eşik değerler artırılacak yahut da yükseltilecek. Bu değerler bir kişinin bağımsızlık derecesini ve hangi bakım sınıfına dahil olacağını belirliyor. Eşik değerlerin yükseltilmesi özellikle yeni başvurular ve derece yükseltmeleri için geçerli olacak. Halihazırda bir bakım evinde kalan bir kişi aylık ortalama üç bin yüz euro ödemek zorunda. Ve uzmanlar bu katkı paylarının daha da yükseleceğini öngörüyor. Ayrıca belge gönüllü veya zorunlu özel ek sigortaların devreye girebileceğini öneriyor. Ancak eleştirmenler bunun yalnızca finansal durumu iyi olanları koruyacağını belirtiyor. Almanya'da yaklaşık altı milyon insan sosyal bakım sigortası hizmetlerinden yararlanıyor. Bunların yüzde seksen beşi evde bakım alırken yalnızca yüzde on beşi tam zamanlı bakım hizmeti veren huzur evlerinde kalıyor. Evde bakımda çoğunlukla aile üyeleri ve ambulans hizmetleri görev alıyor. Yaklaşık bir milyon üç yüz bin insan kurumsal veya ambulans bakım sektöründe çalışıyor. Belge ayrıca önleyici bakım ve rehabilitasyonu ön plana çıkarıyor. Böylece bakım ihtiyacının mümkün olduğunca geciktirilmesi hedefleniyor. Sol Parti Milletvekili Pellmann, eşik değerlerinin yükseltilmesinin artan katkı payları ile birlikte hizmet kesintisi anlamına geldiğini söylüyor. Pellmann, özel ek sigortaları ise neoliberal bir saçmalık olarak değerlendiriyor. Alman Sendikalar Birliği D G B Yönetim Kurulu üyesi Piel, Yaşlılıkta bakım giderek bir yoksulluk riski haline geliyor derken I G Metall Sosyal Başkanlığından Hans-Jürgen Urban çözümün kapsamlı bir genel sigorta olduğunu belirtiyor. Urban'a göre bu sigortaya memurlar, politikacılar ve yüksek gelirli kişiler de katkı sağlayarak tüm bakım masraflarını karşılamalı. Ancak Eckpunktepapier'de böyle bir öneri yer almıyor. Almanya'daki bakım reformu daha yüksek katkı payları ve sınırlı hizmetlerle yaşlılar için finansal riskleri artırıyor. Eleştirmenler mevcut sistemin yetersiz ve adaletsiz olduğunu vurguluyor ve kapsamlı bir genel sigortanın gerekliliğini savunuyor. Bürgergeld alanların yarıdan fazlası iş aramıyor mu? Araştırma tartışma yarattı. Gütersloh'ta yapılan bir araştırma Bürgergeld alanların büyük bir kısmının iş aramadığını öne sürünce tartışmalar başladı. Bertelsmann Vakfı'nın Perşembe günü yayımladığı basın bülteni Bürgergeld alanlar birçoğu hasta, yarısı iş aramıyor başlığıyla dikkat çekti. Alman basınında daha önce bu kadar açık şekilde dile getirilemeyen bir iddia kısa sürede sosyal medyada ve kamuoyunda tartışma yarattı. Ancak durum göründüğü kadar basit değil. Çalışmayı eleştiren Paritätische Wohlfahrtsverband araştırmanın yalnızca uzun süreli işsizleri kapsadığını, aktif iş arayanları göz ardı ettiğini ve mevcut ön yargıları güçlendirebileceğini belirtti. Neoliberal Düşünce Kuruluşu adına Uygulamalı Ekonomi Araştırmaları Enstitüsü tarafından yapılan çalışma son dört hafta içinde Bürgergeld alanların yüzde elli yedisinin hiç iş aramadığını iddia ediyor. Ancak araştırmaya yalnızca en az bir yıldır Bürgergeld alan uzun süreli işsizler dahil edilmiş. Bu grubun büyük kısmı iki yıldan uzun süredir iş hayatının dışında. yüzde kırkı ise beş yıldan fazla süredir çalışmıyor. Paritätische Wohlfahrtsverband bu kişilerin uzun süreli işsizlik nedeniyle motivasyonlarını kaybetmesini anlayışla karşılıyor. Fakat bunun tüm Bürgergeld alanlar için genelleştirilemeyeceğini vurguluyor. Araştırma en aktif iş arayan grubu tamamen dışarıda bırakıyor. Halbuki Bürgergeld alanların yaklaşık yüzde kırkı iş kaybını izleyen ilk yıl içinde yardımı bırakıyor ve bu grup tüm hak sahiplerinin beşte birini oluşturuyor. Paritätische Wohlfahrtsverband Sosyal Politika Danışmanı Andreas Aust, başvuru yapabilecek olanların büyük çoğunluğu bunu yapıyor diyor. Ancak araştırma istihdam desteklerindeki ciddi eksiklikleri de ortaya koyuyor. Katılımcıların yüzde kırk ikisi Bürgergeld süresince Jobcenter'dan tek bir iş teklifi bile almamış. iki bin on dört iki bin yirmi üç arasında iş idaresi tarafından yerleştirilenlerin oranı ise yüzde on dörtten yüzde beşe düşmüş. Aust özellikle kadınların sistematik olarak daha az desteklendiğini belirtiyor ve durumu sağlık hizmetleriyle kıyaslayarak dikkat çekiyor. Hastalık ağırlaştıkça hastalar daha yoğun takip edilirken işsizlikte tam tersi. Ne kadar uzun süre işsiz kalırsanız o kadar az destek alırsınız. Gütersloh Vakfı sorumluluk alan bir kuruluş gibi davranıyor ve çözüm önerileri sunuyor. Destekli istihdamın genişletilmesi, eğitim ve koçluk fırsatlarının artırılması, çocuk bakım hizmetlerinin güçlendirilmesi gibi. Ancak gerekli fonlar devlet tarafından onlarca yıldır tasarruf ediliyor ve bu süreçte Bertelsmann Vakfı'nın da etkisi bulunuyor. Almanya'da uzun süredir tartışılan yeni askerlik yasası Bundestag'da yapılan oylamayla kabul edildi. Yasanın oylanması sırasında aralarında Kassel'in de bulunduğu doksan kentte binlerce öğrenci sokağa çıktı. Yasa Eyaletler Meclisi'nin onayının ardından resmen yürürlüğe girecek. Yeni düzenlemeye göre gelecek yıldan itibaren on sekiz yaşına giren tüm erkekler askerlik hizmetine ilgilerini ölçen bir anket doldurmak ve askerlik muayenesine katılmak zorunda olacak. Ancak silah altına alınma şimdilik gönüllülük esasına dayanacak. iki bin yirmi yediden itibaren Savunma Bakanlığı parlamentoya gönüllü sayıları hakkında altı ayda bir rapor sunacak. Bu sayının yetersiz olması halinde meclis kararıyla ihtiyaç halinde zorunlu askerlik ilan edilebilecek ve zorunlu muayene ile silah altına alma işlemi devreye girecek. Yasaya karşı gençlerin tepkisi ülke genelinde kendini gösterdi. Bundestag'daki oylama sırasında yaklaşık doksan kentte öğrenciler derslere girmeyerek sokaklara çıktı. Zorunlu askerliğe karşı okul grevi inisiyatifi tarafından düzenlenen protestoların merkezinde iki bin sekiz ve sonrası doğumlular için planlanan zorunlu yoklama yer aldı. Gençler eğitim ve meslek kararları gibi hayatlarının kritik dönemlerinde üzerlerine yeni bir yük getirilmesine karşı çıktı. Protestolarda öğrenciler askerlik yoklamasının ileride zorunlu hizmete dönüşebileceği endişesini dile getirdi.
Öğrenci konseyleri protestoları desteklerken Alman Öğretmenler Birliği izinsiz derse gelmemenin disiplin cezasına yol açabileceğini açıkladı. Öğrenciler milyarlarca euronun silahlara değil, eğitim sisteminin iyileştirilmesine, daha iyi staj ve eğitim fırsatlarına ve iklim felaketine karşı önlemlere harcanmasını talep ediyor. Bugünkü oylama Almanya'nın güvenlik politikası açısından önemli bir dönüm noktası olarak görülüyor. Hükümet artan uluslararası gerilimleri gerekçe göstererek Bundeswehr'in yani Alman Silahlı Kuvvetleri'nin güçlendirilmesi gerektiğini savunuyor. Eleştirmenler ise genç kuşağın ağır bir yük altına gireceği ve toplumda militarist söylemi güçlenebileceği uyarısında bulunuyor. Parlamento kararı yalnızca ordunun personel yapısını değil, siyasetin gençlerle kurduğu ilişkiyi de şekillendirecek önemli bir işaret olarak değerlendiriliyor. Değerli dinleyiciler, son haberimiz yine Kassel'den. İş ve aile sorumlulukları, ekonomik güçlükler, yalnızlık ve sosyal ilişki eksikliği, kayıp ve ayrılık süreçleri, işsizlik ya da güvencesizlik gibi zorluklar hepimizin psikolojisini derinden etkileyebiliyor. Ayrıca aile içi çatışmalar ve şiddet bireylerin ruhsal sağlığında kalıcı izler bırakabiliyor. Bu nedenle psikolog Selçuk İsaoğlu tarafından on yedi Aralık Çarşamba günü Philipp Scheidemann Haus'ta düzenlenecek bilgilendirme toplantısına hepiniz davetlisiniz. Toplantının konusu ağrı, depresyon, anksiyete ve stres bozuklukları, nedenleri, belirtileri ve başa çıkma yolları. Bu toplantıda günlük yaşamda karşılaştığımız stres faktörlerinin ruh sağlığımız üzerindeki etkileri, depresyon ve anksiyete belirtilerinin nasıl fark edilebileceği, psikolojik ağrının fiziksel ağrı ile ilişkisi, güvencesizlik, yalnızlık ve sosyal destek eksikliğinin etkileri, kayıp ve yas süreçlerinin psikolojik sonuçları, başa çıkma yöntemleri ve destek mekanizmaları üzerine kapsamlı bir bilgilendirme yapılacak. Toplantı on yedi Aralık Çarşamba günü Philipp Scheidemann Haus'ta yüz yedi numaralı odada yapılacak. Ruh sağlığınıza dair farkındalığınızı artırmak ve ihtiyaç duyabileceğiniz destek yollarını öğrenmek için toplantımıza katılmanızı bekliyoruz. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi bir hafta sonu dileriz. Sağlıkla, sevgiyle kalın ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.